Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Middayson'da görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik Middayson'a. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Middayson'a girdik, bir yere loot yapamadık. O yüzden yakınlarına Red'e geldik arkadaşlar. Red'de lootumuzu yapıp Midstein'e dalacağız arkadaşlar. Aa! Eyvah, adam var. Adam var, adam var. Vallahi adam var. Eyvah. Geliyor adam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumrukla bayılttık AKM'li adamı. Eyvah. Evet arkadaşlar, bir kişi daha geldi. Onu da öldürdük arkadaşlar. Sesi biraz kısalım. Gördüğünüz gibi o da öldü. Hadi bakalım. Aa, onda da AKM varmış. Hadi bakalım gidelim. Hatta biraz daha açalım sesi. Arkadaşlar, alamayacağım sandım ama aldık. Çok güzeldi. Çok güzel bir duygu. Evet. 2x. Evet, 4x bulduk. SLR bulduk. Bir AKM, bir SLR'ımız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Midstein'e dalabiliriz. Şu sandığı açalım önce bir. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar, Midstein'in çok sıkıntılı. O yüzden yani dikkat etmemiz lazım. Hatta SLR'la şuradan dalmayı planlıyorum. Dalabilir. 4x'ini aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Midstein'dan çok kötü sesler geliyor.
Şuradan. Şöyle. Evet arkadaşlar, adamları gördüm şu an. Kalkmalarını bekliyorum. Evet. Arkadaşlar adamlar yattığı yere bir türlü kalkmıyorlar. Aa, adam. Ya patlamadı. Evet arkadaşlar, AKM sprey atacağız. Evet arkadaşlar, adamları gördüm. Ama geçseler şöyle bir. Tam ben dürbünü kapatınca geçiyorlar. Karşılık veriyor bir de, bak bak bak. Bak. Ya sen hayırdır ya. <laughs> Evet. Çok kötü bomba patlattı. Fena. Nereye pusacağımı şaştım arkadaşlar.
Arkadaşlar çatışma oluyor ama göremiyorum. Görüyorum bazılarını ama vuramıyorum işte, vuramıyorum. Çok zeki AK uzakta. M4 olsaydı arkadaşlar alabilirdik. Lan adam öldü. Aa. Aa, vuruyor. Gördüm adamı. İki adam var. Evet. Arkadaşlar biri geliyor. Evet arkadaşlar. AKM ile bayıldık. Bunu da AKM ile bayıldık arkadaşlar. Eyvah, alan geliyor. Middayson'dan uzaklaşıyoruz arkadaşlar şu an. Bunlar da ölürse 5 yaşım falan olacak arkadaşlar. Hatta 4. Evet, şimdi cam basacağım arkadaşlar biraz. Kaç dakika olmuş videomuz? 8 dakika 28 saniye. Evet arkadaşlar, ben dahil 10 kişi kalmış. Evet. Drop düşmüş. Adam sıkıyor arkadaşlar. Enerji basın. Hayda. Mermimizi değiştirelim. Evet arkadaşlar, adamı gördüm.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Arkadaşlar adam gidiyor. Uçuyor mu lan o? Hile mi yoksa? Aldık arkadaşlar. Evet, gitti bir daha. 6 leşimiz oldu. Evet, girdik alanın içine. Power Plant'tayız arkadaşlar şu an. Yani Power Plant'ın yanlarındayım. Ama şurada bir tane daha adam vardı. Onun peşindeyim. Evet, sesler geliyor yine. Arkada. Evet arkadaşlar, şu an 4 numaranın yanına gidiyoruz. Gerson'un yanına. O kostüm almış drop'tan. Evet arkadaşlar, adam sıktı. Gerson'u öldürdüler. Gördüm arkadaşlar adamı. Az kalsın kafadan yiyecektik. Bayağı hasar verdik. Evet arkadaşlar, ölmek üzere neredeyse. Lan 2 git. 4 2 gel. Evet arkadaşlar, adam orada. Gidiyor arkadaşlar. Kafadan yiyebiliriz. Gel sonu kurtaralım.
Evet. Ev alan geldi arkadaşlar. Aa, öldü Gerson. Evet arkadaşlar, gördüm. Yeniden. Alan çok vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldük. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.